Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hap kullanıyorum. 7-8 tane hap kullanıyorum. Orucumu tutamıyorum. Saatince içiyorum hapları. Orucumu o yüzden tutamıyorum. Devamlı da şey oluyorum, şüphede kalıyorum. Namazımı da o yüzden kılamıyorum. Bunun bir şeyi var mı?
Yani orucu tutamadı diyelim, gücü yetmiyor, sağlığı el vermiyor ama namazı niye kılmayalım? Yani illa namazı kılacağız. Namazı kılmamak için ya canı çıkmış olacak, ya aklı çıkmış olacak, ya da yaşı işte buluğ çağından, ergenlik çağından aşağıya düşecek. Yani bunlar olmadıkça namaz kılmamaya cevaz yoktur.
"Namazdan kaçış yok" hocam, değil mi?
"Namazdan kaçış yok."
Bu üç şart haricinde.
Ya Rabbimiz de bakın ayetinde o müminler ki namazlarını efendim alavereleri Allah'ı zikirden, namaz kılmadan alıkoyamaz.
Evet.
Niçin? يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْاَبْصَارُ. Gözlerin, gönüllerin dehşet ve şiddetle yerinden oynayacağı günden korkarlar. Yani namaza Allah'ın değil bizim ihtiyacımız var.
Bizim ihtiyaç.
Sevgili Peygamberimiz gözümün nurudur diyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Müminin miracıdır. Yani namaz kılmıyorum, şöyle de düşünmek lazım. Acaba Rabbim beni huzuruna mı kabul etmiyor?
Allah korusun.
Ya
Allah korusun.
Rabbim beni huzuruna mı kabul etmiyor? Bunu düşünmeli. Namaz kılmıyorum, nefse uyuyorum, şeytana uyuyorum. Ama bunu düşünmeli, acaba Rabbim beni huzuruna mı kabul etmiyor diye kaygılanmalı.
Evet.
O halde namaz sağlığım müsait değil, oruç tutamıyorum. Namaz kılarken de ayakta dur, ayakta durma, oturarak kıl. Değil mi ki canın üzerinde?
Kolaylık var.
Öyleyse kılacaksın.
Evet. İlla namaz, illa namaz.
Evet.
Hocam ilk sorgu sual ilk namazdan mı olacak? Sanki öyle denir. Ahiret gününde, hesap gününde, mahşerde.
Doğrudur, doğrudur. Yani hadis-i şeriflerde de böyle bir rivayet vardır. Yani ilk sual namazdan.
Evet. Namaz. Peki. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hayırlı akşamlar hocam. Hayırlı Ramazanlar hocam. Ben bir soru soracağım. Benim annem hasta. Yani oruç tutamıyor. Ben onun yerine oruç tutabilir miyim? Yani bir kabul olur mu?
Evet, annesi yerine.
Allah'ın rızası var mı böyle bir şeye? İyi akşamlar hocam.
Böyle yok. Onu yani başkası yerine namazını kılalım, başkası yerine orucunu tutalım.
Teşekkür ederim.
Yok, böyle bir şey yok. Ama evladı olarak gücü yetiyorsa annesinin tutamadığı oruçların fidyesini vermeli.
Evet. Ama onun adına oruç tutamaz.
Ama onun adına oruç tutamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.